İçin bin lira bizde.
Bir buçuk mu? Bin lira.
Evet, kilosu böyle paketleri de iki yüz lira.
Ne kadar dedin bunu?
Bunu bin liraya veriyoruz biz de kendimiz ürettiğimiz için. Başkaları bir buçuğa veriyor.
Bu da aynı. Şuna bak, aha abim yetiştim de.
Yayla patatesleri böyle kırmızı şey.
Geldim, aha. Şey aynen fasulye yavrum.
He. Ha, tezek.
Yayla, yayla pezik turşusu. Ahmet abiciğim. Şu, şu, şunları biz yayla peynirimiz. Kendimiz yaylada ürettiriyoruz.
He.
Armut pekmezi hala kaynıyor yani bizim kapıda. Şu. Bu mısır yarması, fırın yarması incesi. Şu da kalını, fırın yarmasının.
Mustafa.
Kalın. He. Böyle.
Abi sen al.
Fırın unu.
Evet, bu da normal balık hamsi yapmak için normal gün darısı unumuz öğütülmüş.
Gün darısı. He.
Tamam sen sayısına tamam.
Yani. Bu hazır o. Bunu çayını yap, bir de ee, şey var ha, hakiki zeytinyağı. Ona pastırıyorsun, belli bir müddet kaldıktan sonra bu dizlerin sıvı kayıplarına, şeylerine çok şey. Sarı kantron.
iki bin lira verdi değil mi? bin seksen.
Kuşburnu bizim görenin. Ha?
E sonra aman onları evde iyi poşete koy.
Yoldayız. Onun numarası var işte, şey bilgi alırsan.
yirmi beş seneyi geçti.
Aranma.
Ben hiç kimseden bir şey almıyorum. Yayla patatesim, fırın unum, gün unum, köy elması, tohumlarımız, yemeli fasulyemiz, sütümüz, her şeyimiz var Allah'ımıza çok şükür. Hep kendim yetiştirdim yavrum. Yetiştirdiğim için olduğum yerden yukarı kalkamıyorum daha. Çok çalıştık, çok. Tabii kendi ihtiyacımı alayım. Kendim işte harçlık edeyim. Ne yapalım? Emekli değil, bir şey değil işte.
İnternete bakıyorlar ya, belediye belediye her şeyi bilmesi lazım.
Ordu ha, Ordulu babam.
Tabii. Buyur. Ee, kabağım var, patatesim var, ondan sonra kendi ürünüm, fasulyelerim var.
Hepsini siz kendin mi yetiştiriyorsunuz?
Ya onları kendim yetiştiriyorum yani, kendim yapıyorum.
Sın.
Pazartesi, salı pazardayım. otuz senedir çalışıyorum. Bu yörede yetişen ürünler kendim yapıyorum.
Ben bu nakliyesi de dahil yirmi beş liraya aldım.
Bizim Trabzon'da pazı derler Sağ ol, hoş geldin. Ha ileride.